Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi e, klandaki e, kupa olarak ezeli rakibim olan, gördüğünüz gibi yani yirmi dört bin kupada da kendisiyle oynamıştık zaten bildiğiniz üzere. Bugün Aras var yanımda. Aras'la birlikte Mor Cennet'te ilk önce bir, sonra Piper, en sonunda Mortis versus atacağız sizlerle birlikte.
Be cool.
Ee, dediğim gibi Aras'ı bugün aldım yanıma. Versus atmak istedi kendisi.
Buzz off.
Abi.
The hive never forgets.
Yok. Kötü başladık.
Be cool.
Aa. <laughs>
Be cool.
Çok kötü başladım ya. Hop tamam aldık. Güzel oldu bu. Bu güzel oldu. Tamam. Öne geçtik. Çok iyi oldu bu. Bu çok çok iyi oldu.
I'm the bee's knees.
Şöyle. Hop. Koydum bir tane. Oo, iyi oldu. Ama o beni alırsa çok kötü olacak. Hayır.
Ecosystem.
Abi çok kötü.
Be cool.
Bu olmadı. Bu yakışmadı. Aa.
Let's go explore.
Aşırı kötüyüm şu an. Hop tamam aldım seni. Ee, aksesuar kurtardı bizi ya. Tamam. Ee, kaç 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 kaç. Hop. Haydi. Hadi aldık. Hop. Havada kaldı gördüğünüz gibi. İlk V S'yi kazanmış olduk. Şimdi Piper'a geçiyoruz herhalde. Öyle planlamıştık.
This ain't my first rodeo.
Evet, Piper. Şöyle şunu alıyoruz. Pardon. Aksesuarımız da doğru. Haydi abi başlayalım.
Ne yazacak? Bekliyoruz. Aksesi kapa. Aksesuarı kapattım. Ve aksesuarsız güzel bir karşılaşma olacak. Bundan sonra da en son e, Mortis V S'sini atacağız. O da çok iyi oynuyor.
Your
Abi yine çok kötü başlangıç yaptım ya.
I'm sugar and spice.
Başlangıçları iyi yapabilsem. Tam vurdum. Ee, yok musun burada? Tamam. Çok güzel bir hata yaptı. Bu hatası bizi kurtarmış oldu. Abi çok boş harcıyorum ya mermi. Dur şöyle bir tık geri çekileceğim. Tamam. Abi şu an heyecandan var ya, oynayamıyorum ki. Her an vurabilir yani adam. Evet, aynen böyle. Abi hop tamam, yedin.
Oh, too bad.
Biraz korkak oynuyorum biliyorum. Çünkü Piper'da kötü olduğumu biliyorum yani. Hop tamam. Çok güzel. Abi mükemmel şu an yani. Canımızı da fullledik. Hop yedi bir tane. Ay.
Well, I do declare.
Hayır abi. Ölmememiz lazım.
Kiss my grits.
Abi yanlamasını çok kötü oynuyorum diyecektim ki. Kaçmayacağım. Son anda alırsa var ya. Ve gördüğünüz gibi Piper ve sesini de almış olduk. Biraz kaçarak oynuyorum. Ee, yine tanıtayım. Gördüğünüz gibi Trick S, Trick slash E S C hepsi büyük, sonunda da Türk bayrağı var. Klanımıza gelmeyi unutmayın. altı yüz dört bin kupada şu an klanımız. Siz de gelmeyi unutmayın lütfen. Brock. Okey yazalım. Brock alıyoruz bu maç. Bu maç Brock alıyoruz. En son da videomuzu tabii ki de Mortis'imizle kapatıyoruz. Ee, Brock'u bulamıyorum. Yok ya, bunu almayacağım. Normal Brock'umuzu alalım.
Okey. Kendisi Colt'ta iyi oynuyor. Baya baya iyi oynuyor. O yüzden skinime hiçbir şekilde güvenmiyorum.
Check out my guns!
Aksesi kapadık. Evet abi. Keşke çok kötü bir şey yaptım ya.
Time for trouble. That hurts! I'm too pretty!
Abi ya o kar da çıktı ama olmaz ki böyle ya. Hayır.
Brawn and
Abi Colt da iyi ya kendisi. Hakkını vermek lazım.
time for trouble.
Kendisini yenersem iyi olur benim için. En azından iyi bir oyuncuyu yenmiş olurum. Abi şu an eğimim var ya, çöp yani. Tamam, aldık.
Check out my guns!
Oo, of, canım bir. Doldur çabuk, doldur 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 doldur.
That hurts!
Evet.
My mommy!
Aa, dokuz mu?
Time for trouble.
Abi oyunun işte güzel olan adaletini buradan anlayabiliyoruz.
Time for trouble.
Abi nasıl üç mermi değdiriyor? <laughs>
Time for trouble.
Zıplayacağım.
Cheater!
Abi hiç kusura bakmayın, Oto'nun gücü adına yani. Buna Oto'nun gücü adına derler.
Watch and learn. That hurts!
Abi kendisinin yaptığı taktiği uygulayacağım. Abi o kârda çıktı yine ya.
Brawn and beauty.
Evet abi, mükemmel. Oto'nun gücü adına.
I'm too good.
Hadi abi.
Watch it.
Hayır ya.
Time for tr- time for
Abi Colt iyi oynuyor ya. Colt iyi oynuyor. Of. Neyse, sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. İki maçı aldık. İki maç mı aldık? Ne oynadık? Bir Piper oynadık. Bir Piper mı oynadık? Ee, he, bir oynadık. Piper oynadık. Ve şimdi de Colt'la oynadık ve en son Mortis oynayacağız. Gördüğünüz gibi. Açayım mı? Yazalım.
Aç. Açtım abi. Aksesuar bu olsun ya. Hadi. Of. Kendisi yine Mortis'te iyi oynayan bir arkadaşımız. Zıplamayacağım. Abi. Aga kusura bakma. Hop hadi görüşürüz. Senin trambolininden atlarım. Abi şöyle şöyle kaçtı ya. Biraz sessiz oynadım. Kusura bakmayın. Hayır. Hadi. Abi vallahi aldım. Vallahi da aldım. Billahi da aldım. Aksesuarlarımı çok boş harcıyorum. Ay ay ay. Hayır. Abi çok boş harcadım ya. Orada bir an yanlışlıkla bastım parmağımla normal atışa. Yapma be. Hop. Vallahi kaçtım. <laughs> Abi güzel. <laughs> Evet, devam ediyoruz. Hayır. <laughs> Ay. Ay efsane. Aman yarabbim. <laughs> Ay, ay, ay. Bu da böyle güzel bir karşılaşma oldu. Şarjımız da on olmuş. Gördüğünüz gibi arası da üç bir yenmiş olduk. Helal yazalım. Ee, gördüğünüz gibi videomuz buraya kadardı. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoya kadar hoşçakalın. Bay bay. Like yazmış. Like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın dediğim gibi. Hoşçakalın. Bay bay.